E-Devlet veya e-Nabız üzerinden ebeveyn onayı nasıl verilir, yetki tanımlaması nasıl yapılır? Bu videoda bunlara bakacağız. Çocuklarını doktora götürdükten sonra tahlil sonuçlarını öğrenmek isteyen anne ve babalar artık sonuçlara sadece e-Nabız üzerinden bakabilir. Bunun için E-Devlet kapısı şifresini kullanarak E-Devlet'e giriş yapsınlar. Daha sonra arama butonuna, arama sekmesine e-Nabız yazmaları yeterli. Sonrasında çıkan ilk başlığa tıklaması gerekiyor. Daha sonra e-Nabız'a giriş yaptıktan sonra sağ üst köşede çocuklarım sekmesi bulunuyor. Oraya tıkladıktan sonra sahip olunan çocukların isimleri listeye çıkacaktır. E-Nabız sistemine giriş yaptıktan sonra sol menüde alttan ikinci sırada yer alan Paylaş başlığını göreceksiniz. Bu başlığa tıkladıktan sonra sahip olunan çocukların isim listesi çıkacaktır. Listenin karşısında onay ver seçenekleri bulunuyor. Bu seçenekleri işaretleyince artık e-Nabız üzerinden eşler çocuklarının bilgilerine ulaşabilirler.